Fenerbahçe ve Beşiktaş siz göreve geldiğinizden bu yana e, totalde on teknik direktör değiştirdiler. Yani geçici hocalar haricinde. Ve son olarak biliyorsunuz Cuma günü hem Solskjaer hem de Mourinho ile yollar ayrıldı. Hem siz bu iki isimle ilgili neler söylersiniz hem de yani Galatasaray'da bu yönetimle yaşadığınız istikrar hakkında, bu yürüyüş hakkında neler söylemek istersiniz?
Yani tabii ki e, özellikle Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor buralarda çalışıyorsanız e, başarı çok önemli. E, başarılı olduğunuzda yolunuza devam ediyorsunuz ama e, burada her takımın amacı burada şampiyon olmak. Yani birincilik her zaman başarı alıyor. Bir kere bunun altını e, çizmek gerekiyor. Ben de bir Türk teknik adam olarak özellikle biliyorsunuz son e, on sekiz sezon oldu herhalde Türk teknik adamlar. Belki on yedi sezon veya on sekiz sezondur Türk teknik adamlar e, şampiyonluk ipini göğüslüyor. Bu da benim bir Türk teknik adam olarak e, kazandığım başarılar veya diğer Türk teknik adamların kazandığı başarıların ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Buraya çok fazla da yabancı teknik adamlar geliyor. Hepsi çok kaliteli. Hepsinin tabii ki bir geçmişi var, başarısı var. E, ve her hocaya, her teknik adama, her meslektaşıma saygı duyuyorum. O yüzden çok fazla bu konuyla ilgili bir şey söylemeyeceğim. Ben Galatasaray'ın teknik direktörüyüm. Burada amacım başarılı olmak, Galatasaray'ı yukarıya taşımak. Bu sene de aynısı olacak. Yani rakibin kim olması, rakibin teknik adamının kim olması, devam edip ayrılması aslında beni çok fazla bu anlamda ilgilendirmiyor. Ben biraz kendi işime odaklanıyorum. Dördüncü hafta, üç hafta kazanarak geldik. Dördüncü maçta kazandık. Birincisi bunun mutluluğunu yaşıyorum. Milli takım arasına kazanarak girdik. Rakibimizin özellikle son Alanyaspor maçında olduğu gibi savunmada beş üç iki şeklinde karşılamasını ama özellikle avut atışları gibi oyunun belli bölümlerinde baskılara çıkacağını bekliyorduk. Buna hazırlandık. Bunu iyi çözdüğümüz yerler de oldu. Yediğimiz golün dışında. Genel olarak oyun içerisinde bunu hep iyi çözmüştük. Biraz da demin söylediğim gibi rakibimizin bazen sekizli dokuzlu savunmaya yaslandığında biraz daha üretken olabilirdik. Bu üretkenlikte bence bugün sıkıntı zaman zaman yaşadık. Bunda da biraz yani devre arası özellikle Torreira, Lucas'a ve Gabriel Sara'ya biraz daha öne doğru gitmelerini, daha çok öne doğru gitmelerini istediğimizi söyledik. İkinci yarı biraz daha başında daha çok öndeydik. Rakip sahaya daha iyi yerleştik. Stoperlerimizi dünkü antrenmanda da onların çıkışları önemli, bunu göstermiştik. Bugün maçın içerisinde de özellikle Abdülkerim'in hücuma çıkışları önemliydi. Burada zaman zaman Lemina'yı oyun kurmaya soktuk ve Bir golü de bu şekilde bulduk. Dediğim gibi daha çok üretebilirdik. E, rakibimiz topu daha çok bize verdi. yüzde altmış beşe yakın e, toplu oynadık. Pozisyon olarak daha şey, daha iyi işler yapabilirdik demin de söylediğim gibi. E, tempoyu yükseltmek istediğimizde yükselttik aslında. Biraz da e, bu daha fazlasını e, daha uzun zamanlarda oyun içerisinde yapabilirdik. Bunu hani e, rakibimiz biraz üstümüze geldi, biraz yaklaştığında tempomuzu hep yükselttik. Genel olarak dediğim gibi e, çok net pozisyonlar e, rakibimize vermedik ama ilk yarı iki tane sayılmayan gol. İkinci yarıda yediğimiz gol e, vardı. Onun dışında genel olarak bizim için daha rahat bir maç geçti diyebilirim.
Serdar Bey.